Çıkartıyorum şunu, altmış milyon.
Aa, ne zaman geldiniz?
Sen uyurken.
Uyurken mi?
Evet anne, geldiğimizden beri uyuyorsunuz.
Aa, Toprak nerede?
Bilmem, biz de size soracaktık.
Olamaz.
Eda ile çıkmadılar mı? Anne! Anne bir şeyler söyle, Toprak nerede?
Herkese merhaba.
Nihayet gelebildiniz. Ay nerede kaldınız kızım?
Nerede olacağız anneciğim? Sen uyurken Toprak'la şöyle bir hava almaya çıktık. Sen benimle biraz içeri gelir misin? Siz de rahatınıza bakın. Biz toprağı uyutup hemen geliyoruz.
Bak korkacak bir şey yokmuş. Gezmeye gitmişler.
Otur otur hadi.
Evet, nerede kalmıştık? Heh.
Anne hani sen ona bakabilirdin?
Ay bakıyordum kızım, sihirle beni uyutmuş.
Hayır anneanne, sen kendin uyudun.
Uyumadım.
Uyumasan nasıl kaçacak? Başımıza bir dünya iş açmış.
Ne işi?
Sayesinde ortalık karıştı. Ben Suzan'ı dondurdum. Çilek'le beraber Avni Bey'i bayıltmışlar.
Bak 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 seni gidi cimcime seni. Neler de yapmış benim kızım. Ama bundan sonra gözüm üstünde olacak.
Bundan sonrası olmayacak anne. Sana güvenip çocuğuma emanet edemem.
Aa, o da ne demek?
Kabul etmiyorsun ama yaşlandın anne.
Aa!
Biliyorsun bir peri bebeğe bakmak çok zor. Sanırım sen artık ona yetişemiyorsun.
Hayır efendim, ben yaşlanmadım. Ben iki evlat büyüttüm. Bundan sonra da büyütebilirim ve torunuma da bakabilirim. Zaten artık hayatta oyalanacak neyim var ki? Torun tombalak işte.
Anneciğim seni üzmek istemem ama...
Ne yani? Ona bakıcı mı tutacaksın?
Yok canım, bu kadar sihirli bir eve nasıl bakıcı tutarız? Ona ben bakacağım.
<laughs> Ama gene de beni istemiyorsun.
Sevmeye her zaman gel. Ben de onu sana getiririm ama ona bakmak için her sabah erkenden kalkıp buraya gelmene gerek yok.
Peki. Öyle olsun.
Ya anne dur bir dakika.
Anne ne oldu? Gidiyor musun?
Evet. Size kolay gelsin.
Öf, nerede kaldı bu kızlar ya? Saat kaç oldu?
Saat takmıyorum ki.
Şu ihtiyara soralım.
İhtiyar sizin! Terbiyesizler!
Ne oldu şimdi?
Abi ne oldu saçlarına ya?
Sen kendi saçlarına bak.
Abi kızlar bizi bu halde görürse yandık. Hadi gidelim.
Evet.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık Bizim evde peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.